Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda Armstrong sayısını bulan Windows formlarda C# kodunu yazmıştık metotlu bir şekilde. Şöyle göstereyim kodlarımızı tekrardan. Şimdi bu videomuzda da çalıştırma videosu olacak. Armstrong sayısı nedir? Size tekrardan şöyle bir göstereyim. 153 sayısı bir Armstrong sayısıdır. Bunu neye göre söylüyoruz? 1, 5 ve 3 sayılarının üstleri 3 alındığı zaman, yani kuvvetleri 3 alınıp toplandığı zaman 153 sonucunu bize veriyor. Yani sayının çarpımlarının kendisine eşit olması Armstrong sayısı olmuş oluyor. 371 sayısı da buna aynı şekilde. 1634 sayısı da bu şekilde geliyor. Şimdi isterseniz kodumuzun nasıl çalıştığına bir bakalım. Tasarımımız gelsin. Tasarımımız gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor, gözüküyor. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi Message Box'ta lütfen geçerli bir sayı girin bölümünü yazmıştık en alt kısımda. Bize bir sayı girmediğimiz zaman sayı girmemizi sağlıyor böylelikle. 153 sayısı bir Armstrong sayısıdır. Şöyle gelin isterseniz bir bakalım. Gördüğünüz gibi. 154 giriyorum. Armstrong sayısı değildir dedi gördüğünüz gibi. 25 giriyorum. Armstrong sayısı değil. Bir de 371 Armstrong sayısıydı. 371'i giriyorum. Gördüğünüz gibi Armstrong sayısıdır diyor. Kodumuz bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Tasarım bu şekilde. Kodumuzu da bir göstereyim tekrardan. Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.